Evet arkadaşlar, 15 Mayıs 2021 ceviz ağaçlarımıza ilaç veriyoruz. Ne ilaç veriyoruz Turgay Bey?
Şimdi bu zamanlarda ceviz ağaçlarına mantar ve basra ilacı verilmek gerekiyor.
Ha.
Periyodik olarak ayda bir sefer ilaçlama yapılması gerekiyor. Verimi artırmak için. Kurt, sinek, onun için de mücadele bu ilaçlama.
Evet Turgut Bey. Nasıl ilaçlamamız? İlaçlama pompasıyla getiriyoruz. Kaç metreye kadar çıkıyor Turgay Bey?
Bu şu anda 2,5-3 metreye kadar yüksekliğe kadar çıkabiliyor pompa. Özellikle yukarıdan başlıyoruz.
Aşağı doğru iniyor yani.
Aşağı doğru insin diye.